Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Zula'da ilk videomu çekiyorum. Kanalım Zula üzerine olacak. Ee, rekabet maçı atacağım sizlere. Ee, güzel bir e, video sunmayı düşünüyorum. Ee, şu an Çin bahçeleri açılıyor arkadaşlar. Silahlarımı inceleyeceğiz beraber. Ee, bana istek atarak e, benden talepleriniz olursa, e, silah göndermemi isterseniz sizlere geri dönüş yapacağım. E, kanalımın açıklama kısmında e, oyun içi adım var. E, görmeyenler için videonun başına sarıp durdurup da adımı görebilirler. E, iyi seyirler diliyorum size. E, videoya geçeceğim şimdi arkadaşlar. E, abone olup like atmayı unutmayın. İlk video iyi bir izlenme bekliyorum. Şu lanet silahı bırakalım. dört nokta sekiz oldum abi. Arkadaşlar şu an biz dört kişi başladık. Büyük ihtimal adam gelecekti. Bugün Zula çok yoğundu abi. Az önce bir iki kez denedim girmeye. Gel lan. Tamam. Tabanca çekelim. Abi ben sana. Oyun başlayacak abi. Abi, büyük ihtimal adam gelmeyecek abi buradan da. dört kişi başlayacak oyuna. Biraz B'ye çıkmaz oyuna. Ya bunlar çok güçlü yeniyor oğlum. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, kesinlikle bak. Tamam, güzel silah. Keyfine bakayım. Tamam.
Bomba bölgelerini koru.
Nereden gitsek? B gideyim abi. Taktiği uygulayayım B'ye. Gölgeye artı dört bastım. Biraz pişmanım ama ya, şu an şu an böyle tek atmıyor ama böyle vurunca tek atıyor. Adamlar gelecek. Hop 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 hop. Abi adam da var. Ee, ilk kilimizi aldık bakalım ikinci oldu. İkinci kill. Bunlar mili pek yok. Bak. Evet. Güzel. Çok güzel. Diğeri geldi. Sen de sen bir tane vur. Armut yirmi bir yirmi bir. Diyarbakırlı bir abi. yirmi bir koymuş adını. Dur bir soralım. Armut Diyarbakırlı mısın? Aa, önce Türkçemiz de bayağı ya. Diyelim.
Peki problemi ne ki? Hasan Hasan. Abi ne yapıyor? Keriz. Taktiği uygulayacak adam. Ha, tamam izleyin.
Gladio kazandı.
Neyle vuruyor? Silahını çıkar. Çıkar. Çıkar silahını. Nereden gitsem?
Bomba bölgelerini koru.
Şuradan bir dakika. Ustura olan bir silahla gidiyor. Ulaşmayın. Ondan sonra Mehmetçik gibi. Amına koyacağım sizi ya. Abi şuna bak. Ama benim pustuğum yere bak. Bir dakika. Nerede? Çok açığım ha. Şuradan falan.
Bir kişi kaldı.
Ama izleme. Armut. Armut şuradaydı. Bombayı durdur mu? Adam burada. Tamam pusmadan.
Zula kazandı.
Aa, usturayı daha çok yere koysaydım keşke. Yok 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 yok.
Bomba bölgelerini koru.
Mehmetçi al. Al Mehmetçiğin şu Türk bayrağını bozmayacak kadar şeyim abi. Megatronik alacağımı Türk bayrağı kalır. İki C dört ben buranın içine bitiririm. Armut bir. Armut bir. Bir. Bir de çok boş el oynuyorum abi. Birazdan başlayacağım artık. Gir gir gir.
Bomba kuruldu.
Aa.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Şuradan. Hop hop hop. Abi kötü başladım şu an oyuna. İleride bir felaket. Aa, sekiz kill yapmış lan Diyarbakır'da. Evet abi. Ya bu amına koyacağım, bu hile bence ha. Amına ah işte.
Gladio kazandı.
Hocam. Abi durun bir dakika. M dört altı sekiz
Bomba bölgelerini koru.
C dört taktiği. En sevdiğim büyük ihtimalle. Kulak lan. Çok iyi. Peki şuradan. Kulaklığı takana ya. Şurayı da
<laughs>
Aa. Aa, kulaklığı takıyordum ya. Dur şimdi. Sonuncu olmayan medyadan olmuş var. Sonuncu olmayız da. Killer kasmamız lazım.
Bomba kuruldu.
Benim tarafa kurlar. Şu an Allah belanı versin. Ah tarafı.
Gladio kazandı.
Bak karıştı. Ben sen ya duvardan geçi yok zannetti bu adam.
Bomba bölgelerini koru.
Dur lan. Güzel bir yere pusacağım şimdi. Öyle yere pusmam. Ah tamam hadi ben çalı çalı içi. Tamam söyleyeceğim.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çok çok iyi. Ah. Ah dur, bizimkiler aldı onu. Bizimkiler aldı. Bizimkiler aldı. Bizimkiler aldı. Sen gir. Abi o, o silahı onu mu takarsın abi? Abi neden? Yan gitmek lazım. Bu öldü. Tabanca çekiyor ya. Ama elli mermi, silahın kırk mermisiyle adamı vuramıyorum.
Gladio kazandı.
Neyse abi biz şu an abi şimdi armut çok güzel takım zaten.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam bir dakika. Buradan hiç girmek istemiyorum. Hiç ama hiç girmek istemiyorum ama Doğan oradan geçmiş. Bir Doğan. Bir. Bir tane gel. Dur lan dur. İlk defa takımın arası. Bir, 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 bu. Aa, Doğan vurdu. Sonuncular yükseldi. Evet, sonuncular yükseliyoruz abi. Yükseliyoruz. Goodbye. Ah, bacaklarımı gördüm.
Tam kafadan.
Ah, abi iki de şuna vur diyorum ben. Hadi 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 hadi. Tamam. Med Yarende. Med Yarende. Abi ben çekeceğim. Aa.
Abi dal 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 dal. Abi dal işte ya.
Gladio kazandı.
Adam ya. Avuk harcamış. Neyse.
Bomba bölgelerini koru.
Ama ben şimdi diğer tarafa pusu taktiği uygulayacağım. Pusu taktiği. Benim pusu taktiğim ne abi? Jagger. Daha iyi. Uy. Bu çok önemli bir zaten. Neyse.
İki kişi tam kafadan.
Ah. Çektim silah. Durun lan, ben şimdi iki kişi vurdum. Adam onun. Bir dakika bir dakika bir dakika. beşe altı. beşe altı. Ulan sen altı. Yo altıya altıymış. Tamam, K D düşmedi. Hayır. Yükseliyor da asist yapmış. Tamam. Çok güzel şu an. Çok güzel. Bu adamlar düşünüyor mu? Zor yani. Normal yani. Şey tak. Şey tak. Vur hadi vur vur vur. Vur vur. Ama senin elindeki silah ne sen? Öldün.
Zula kazandı.
Oh. Gelmez ki abi buradan. Ha dönemeyelim mi?
Bomba bölgelerini koru.
Tam yerinde. Bir kayamadım lan bunu. O an büyük tarafı olsun. Tam güzel yere.
Bomba kuruldu.
Aa, ona surprise. Bir dakika. Abi onun sınıf var. Tamam mı?
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
beş geçti altı.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gladio kazandı.
Devre. Roller değişiyor.